Evet arkadaşlar, çok geçmeden, yani zaman olarak çok geçmeden hemen dedim bir video daha çekeyim sizden. Ee, gelişmeler çok harika. Geçen hafta ne demiştik? üç bin beş yüzün altına düştüğünde, üç bin beş yüz bantların altına indiğinde bile, hani ben demiştim, ben demiştim demek istemiyorum ama yani şöyle diyeyim, e, ne dedim ben, dört bin bandına geldiğinde iş emri verebilirsiniz. Hani satış emri verebilirsiniz. Sonuçta e, yani dört bin net konuşayım. Biraz sonra zaten size e, monitöre alacağım. Yani dört bin bandına derken dört bin yüz altmış beş ee, test etti. Ethereum'dan bahsediyorum tabii. Ondan sonra ya buradaki esasında bizim şeyimiz yani çok iddialı iddialı aman aman hem böyle çılgın vaziyette şey değil. Yani sohbet tadında e, yani biraz da benim amacım hani sizleri gaza getirmek diyeyim. Bakın arkadaşlar, girin ya, bu fırtına bir daha çok uzak zaman sonra, iki yüz sene sonra gene gelecek. Hani ben istiyorum ki en azından e, herkes yükünü biraz tutsun yani. Bakın geçen haftadan bu haftaya bir Ethereum olan cebine beş yüz dolar para koydu. Hani ben e, işlettiğim kriptoları, işte arkadaşlarımın ya da bu toptan yaptıklarımız, trade ettiklerimiz e, kriptoları konuşmuyorum. Bugün on tane e, Ethereum'u olan beş bin dolar para kazandı ekstradan. Ekstra. Düşünebiliyor musunuz? Mardinli, sana söylüyorum. Sen şu an Bodrum'da şey yapıyorsun, keyfini çatıyorsun. Geleceğim. Geleceğim. Ondan sonra yani şey, hani diğer altcoin'lerden de sorun oluyor. Mesela bugün elli yedi bin dolar Bitcoin. Hani herkes bir Bitcoin, ya arkadaşlar Bitcoin'den hani ben şeyden yanayım mesela, altcoin'lerden yanayım. Şimdi mesela elinizdeki bir birim bir birim paraya fazlasıyla altcoin alabiliyorsunuz. Bu Ethereum da dahil. Yani Bitcoin'in yanında Ethereum mesela bir Bitcoin, yani şöyle bir kıyaslama yaptığınız zaman on tane Ethereum kırk bin dolar yapar. Yani yirmi tane seksen bin, yani on beş tane falan Ethereum, hani hesap makinesinden şey yapmak lazım da, yani bugün on beş tane Ethereum bir Bitcoin anca yapabilir diyelim. E ama yani sonuçta bugün bir Ethereum'a koyduğunda inanın ki kar marjı Ethereum kadar, yani Bitcoin kadar. Yani bir birim Ethereum on beş tane olduğunda yani fazlasından siz kar yapıyorsunuz. Pardon. <coughs> Çok özür dilerim.
Oh, ben biraz sonra alerji ilacımı içeyim. Yani sabah <laughs> almayı unuttum. Yani o yüzden mesela altcoin'lerden yanayım. Mesela Binance Coin. Yani şu an hepsi esasında üst seviyelerde. Yani demek istedim. Hatta bir arkadaşımızın bir, biri aradı. Yani internetten tanıştık. Ee, işte şey soruyor. Ekran kartı soruyor falan filan. Arkadaşım dedim al. Hatta e, kendisi galeri işi yapıyormuş falan filan. Biz de galeriden dedi anca dedi iki lira falan dedi kazanıyoruz kazanmıyoruz dedi. Yani çok dedi, düşük kar marjlarımız. E, dedim e, iki bin lira kazanmanız için dedim hani iki bin değildir o dört bin falandır ama yani esasında gerçekten bu internet oldu, e, birçok şeyi boz, bozuldu yani bütün dengeler bozuldu. Ondan sonra e, iki bin lira diyelim. Sonuçta öyle bir masrafı da var bu adamın. iki bin lira kazandı diyelim ya. iki bin lira kazanmak için yüz elli bin lira para bağlıyor, vitrinine koyuyor bu aracı. Ve bu adam sonuçta iki bin lira kazanıyor diyelim. Ondan sonra e, işte ya girmeye çalışıyor bilmem ya dedim, sen dedim girmeye niyet et. Ben sana elimden gelen tüm yardımı edeceğim arkadaşım dedim. Yani sonuçta şey değil. Hatta e, yani belli bir bütçe var, tamam, bütçe kısıtlı yani böyle hani e, sırtı kalın galerici değil. Ondan sonra e, dedim hiç mi bilgisayarın yok dedim. Var abi bir tane de i beş bilmem ne falan filan. Tamam dedim ya. Bir dedim ekran kartı al dedim. Koy dedim ben sana dedim buradan dedim flaşa dedim yazacağım atacağım dedim. Oradan dedim çalıştıracağız dedim. Bir gör önünü, önünü görürsen dedim devam edersin. Yani almaya çalışıyor esasında. Yani en iyisini bunu ya dedim en iyisine bakma. yirmi otuz bin liraya kadar dedim ekran kartı fazla rakamlara da ekran kartı var dedim. Sen dedim bir tane bir sekiz gigabayt al. Başla kardeşim dedim. Bir gör önünü gör ondan sonra. Ben de bir ekran kartıyla başladım. Nasıl biliyor musun? Kımıl kımıl kazıyordu burada. Bir tane. Bir tane. <laughs> Ondan sonra e, bir gör önünü gör. E, ne yapılıyor, nasıl yapılıyor. Kafası da almıyor tabii haklı olarak çünkü değişik bir şey. Orada çalışıyor ulan ne yapıyor bu? Ne yapıyor da para kazanıyor. E, dedim ya haklısın. E, sen dedim ya biraz yani anlayamıyorsun da haklısın. Ya bu, da, bu işi anlayan da anlamıyor. Evet bir ekran kartı kazıyor, bir şeyler yapıyor, sana para kazandırdı. Evet. E, yani illegal değil, legal, yasal. Yani e, bir sıkıntı yok. Ondan sonra, ama tabii kavrayamadı. Dedim valla çok da kavramaya çalışmadım. Yani sonuçta var olan bir şey var. Bir sistem var. E, bu sistemde bütün dünyadaki insanlar bu işi gerçekleştiriyorlar. Kas kardeşim sen de kazan ya. Hani bu bunu ne, nasıl bilmem ne diye olmuyor ki. Ya şimdi sen akşama kadar elektriği kullanıyorsun. Bilgisayarda kullanıyorsun. E, çamaşır makinesi, ütüde, evinde, iş yerinde, e, galerindeki spotlarla sen elektriği çözebiliyor musun? O kablonun içinden geçen enerjiyi görebiliyor musun? Osiloskopla, ondan bundan bilmem neyle görüyorsun. on metre, avometreyle bir şeyle görüyorsun. E, yani göremiyorsun yani. Ve dünyada birçok göremediğimiz şeyi de kullanıyoruz.
O yüzden çok da anlamaya çalışmayın yani. Hani benim burada demek istediğim şey, e, aklınızda bir şeyler varsa çok abartmadan girin başlayın arkadaş yani. O yüzden yani mesela sürekli bir artış halinde, sürekli bir e, borsa hareketli. E, yani ve ben size şöyle söyleyeyim. Şimdi dört bin yetmiş sekize e, Ethereum düştü. Düzeltmelerle düştü. Yani nasıl biliyor musun? dört bin yüz, dört bin yüz elli günü gün içerisinde ben öyle ara ara gördüm yani. E, sürekli bir düzeltme, sürekli bir düzeltme. Yani sürekli bir Ethereum'u bir baskılama pozisyonları. Yani sürekli bir düzeltmeyle tutuyorlar bunu. Yoksa bu var ya uçacak yani, öyle söyleyeyim size. Ama tabii borsada böyle değil yani, uçtu gitti. O nereye uçacak ki yani sonuçta bir yere bir yer hep düzeltmeyle şey yapıyorlar. Ama şöyle söyleyeyim, dört bin yüz küsürleri e, test ettikten sonra bakın bundan sonraki durak ne biliyor musun? dört bin yüz altmış beşten sonraki durak dört bin beş yüz. Geçenlerde de üç bin yüz, e, üç bin sekseni test ettikten sonra ne dedim? üç bin beş yüz. Çünkü e, kendi şeyini, rekorunu kırdıktan sonra o rekorun üstüne çıkıyor. Bir gecede de olsa çıkıyor yani sonuçta. E, yani demek istediğim bu. Biraz ekranı alayım size. Ekrandan da e, göstereyim. Ondan sonra da videomuzu sonlandıralım ama tabii ekrandan da e, bir paylaşım yapmış olalım. En azından hani, ama ben tabii direkt diğer traderlar gibi işte size grafikleri falan göstermeyeceğim yani. Böyle uçuşa geçirmeyeceğim yani, şöyle yapalım. Uçuşa geçirmeyeceğim ben sizi. Ama Ethereum sonuçta uçuşta. Şöyle Ethereum buradan rampada hepimizi taşıyor. İleri doğru taşıyor. Ben şimdi sizi monitöre alıyorum. İnşallah görüntüm güzel geliyordur. Bu ilk e, bu şekilde çekimim. Evet, e, ilk çekimim. Yani şimdi e, şöyle demek istiyorum. Gene Elon Musk rahat durmadı malum, biliyorsunuz. Dogecoin e, yüzde, yüzde diyorum sıfır yetmiş dörtlerden e, yani toplantı öncesi sıfır yetmiş dörtlere kadar çıkan e, Dogecoin'in rakamı sıfır yetmiş dörtlerden sıfır kırk birlere düştü. Yani burada insanlar yüzde kırk beş zarar ettiler. Ha, nedir bu? Bu e, yüzde kırk beş insanların zarar etmesi diğer altcoin'leri tetikledi. Hani işte e, kimisi zarar ederken kimisi kar ediyor. E, ondan beraber e, işte diğer altcoin'ler e, biraz hareketlendi. Hatta e, geçen gün ben size şey yapıyorum. Zaten dört bin yüz otuz bir e, dolar e, Ethereum biliyorsunuz. E, altı yüz elli dolarda altı yüz altmış dolar. Yani ben geçen haftaki e, konuştuğum rakamlarla kıyas yapıyorum. Ya şu Dogecoin esasında var ya, merkeziyeti yok, hiçbir e, teknolojisi yok, bilmem nesi yok. Yani şuna para yatırmak çok anlamsız biliyor musunuz? Şu an yüzde elli bir, yani sıfır nokta elli bir olmuş. E, biraz o bile toparlamış kendisini ama yani sıfır nokta kırk birlere düşünce insanlar tabii mahvoldular. Tether zaten bir dolar.
E, yani ben geçen hafta konuştuklarımdan e, Binance Coin e, onu şey yaptım, söyledim. Ripple, e, Ripple'ın atağı geçti. <laughs> Öyle kaldı. Yalnız e, Ripple'ın atağı geçti derken arkadaşlar ben e, bunu şöyle gözlemliyorum. Yani bu benim kendi yorumum. E, elli yedi bin iki yüz doksan yedi seviyelerinde bu Bitcoin ya esasında e, hepimizin çok çok iyi. Yani bu e, Bitcoin'in biraz durulması e, diğer yatırımcıları altcoin'lere yönlendirdi. E, farkındaysanız böyle e, Bitcoin uçuşurken Ethereum yerinde sayıyordu ki e, şu an dahi Ethereum yüzde iki bin yüz artışta Bitcoin'e nazaran. Tabii Bitcoin e, çok daha artışlar falan yaptı. Ama yani e, şey nedir o? Bu Bitcoin'in bu kadar masum durduğuna bakmayın. Bunun e, çıkışı daha da sert olacak. Ama ne oldu? Biz buralardaki e, pozisyonumuzu e, yani değerlendireceğiz. E, burada ne, neyi şey yapmışım? Mesela Link kırk dokuz elli sekiz şu an. E, geçen hafta ne kadarmış? E, kırk bir sıfır beşmiş. E, ondan sonra e, nedir o? VeChain, benim sevgili VeChain'im sıfır yirmi bir. Onda pek değişen bir şey olmamış. Onu tetiklememiş. Bir Monero'dan konuşmuşuz sizden. E, Monero'dan konuşmuşuz. dört yüz seksen dokuz dolar. E, dört yüz on dokuzdan dört yüz yetmiş iki lira çıkmış. Güzel. Yani e, bu Dogecoin'deki, Dogecoin'deki istikrarsızlık, bu Elon Musk'ın e, tutarsız davranışları e, diğer altcoin'leri e, bayağı bir harekete geçirdi. İyi oldu mu? Oldu tabii. Bir de ben şeyi gözlemliyorum. Mesela e, borsaları kontrol ederken e, mesela kripto para borsasından mesela dört bin yüz yirmi altı bakayım, e, bazen bakın on dolar falan fark atıyor bazı rakamlarda. E, elli yedi üç yüz on beş bakın yani bir e, farklılık oluyor. Yani çok önemli mi? Hani bilginiz olsun diye yani öyle küçük bir e, şey paylaşma gereği duydum. Yani arkadaşlarım e, diyeceğim budur. Hani böyle çok çok şey yapmak istemiyorum ama ya burada e, cesaretinizi toplayın, girin, keyfinize bakın, tadını alın. E, evinizi, arabanızı bilmem nenizi satmayın, kredi çekmeyin. E, bilinen borsalarla çalışın. Gidin e, o şu borsalara bilmem nelere yatırmayın. E, mümkünse e, eğer hani şey stoğunuz e, fazlaysa e, soğuk cüzdanlarda, soğuk cüzdanlarda e, paranızı muhafaza edin. Sizleri seviyorum. Lütfen beni takip etmeyi unutmayın. Nerede o benim meşhur bir kalemim vardı ama bu kalemle. Beni takip etmeyi unutmayın. E, like atmayı unutmayın. Ve e, sizleri seviyorum. İnanın bu işi keyif için yapıyorum. Yani sizlerle bir şeyleri paylaşıp sizlerin önünü açmaya çalışıyorum. Ee, inşallah e, faydalı oluyordur videolarım. Hatta videolarım paylaş-, faydalı oluyorsa kanalıma abone olun. Tamam. Görüşmek üzere. İyi bayramlar diliyorum. Hani bayrama kadar e, çekim yapabilirim yapamam bilemiyorum. Ama hepinize iyi bayramlar diliyorum. Görüşmek üzere.